Özgür Özel'in özellikle verdiği röportajı getireceğim birazdan ekranlarınıza. Financial Times'a çok tarihi bir uyarıda bulundu Özgür Özel. Hayatı durdururuz dedi. E, hayatı durdururuz derken acaba hani neyi anlatmaya e, çalıştı Özgür Özel? Hayatı durma noktasına getirecek eylemler yaparız derken Financial Times'ta e, biraz detaylarına bakalım. E, Taksim'de biliyorsunuz çok sert mesaj vermişti. Ne dedi? Kardeşim olsa affetmem dedi Taksim'de. E, bu kez krizi, direniş çağrısını uluslararası e, organlara da medyaya da e, taşıdı. Dünyanın en saygın gazetelerinden bir tanesi Financial Times. Çok sert e, tespitler var e, Özgür Özel'in yaptığı geleceğe dair ve bugüne kadarki en net tırnak içinde tehditlerde de bulundu diyebiliriz belki. Röportajda hükümetin partisine yönelik hamlelerini net bir şekilde hukuki darbe olarak nitelendirdi. Amacınsa Erdoğan'ın Rusya benzeri bir tek parti düzeni kurma arzusu olduğunu söyledi. C H P lideri karşımızda otoriter bir yönetim var ve tek seçenek direnmek dedi ve ekledi. Eğer C H P giderse Türkiye'de gider. Ancak röportajın en can alıcı, en vurucu kısmı, bizim de e, bugün e, manşete taşıdığımız kısım şu. Özgür Özel dedi ki e, eğer ki elimizde kalan bir hamle daha var, bu böyle giderse biz hayatı durdururuz. Peki hayatı durdururuz derken neyi kastediyor Özel burada? C H P lideri barışçıl ama en çok etkili sivil itaatsizlik ve kitlesel protesto eylemleri hazırlığında olduklarını söylüyor. İktidara bugüne kadarki en sert uyarısını yapıyor. Diyor ki hayatı durma noktasına getirecek eylemler yaparız. Bu eylemlerle milyonlar değil on milyonların katılabileceğini de ekliyor ve bu konuda blöf yapmadıklarının da altını çiziyor Özgür Özel.